Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Bak avuçlarımızın içi küçücük. İnan ki dünya da öyle. Ama senin şu sol yanında taşıdığın kalp koskocaman. O kalbi kimsenin kırmasına izin verme, olur mu? Ha bir de gülmeyi asla unutma. Sen gülünce çok güzelsin. Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgünüm. Ha. Aa, çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendiği çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar. Şarkıda diyor ki, en sevdiğin de gidermiş, güvendiğin aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar gerçek değil, bir hayalmiş.
En sevdiğim de gidermiş, güvendiğin aşk biter.
Şimdi gözlerini kapat, rastgele durdur ve çıkanı yoruma yaz. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım. Beni bıraktın, o uçurum yamacındayım. Gelip halimi hatırımı sormadın en
Bu şarkıyı niye ki hayatımdasın dediğin birine gönder. Niye ki hayatımdasın, bu eve bence fazlasın, yürüdüğün her kızlasın, ne ayaksın. <laughs> Bu şarkı senin için. Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Ah sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. Kız sen ne güzel.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın.
Her gün geliyor.
Gelmiyor. Niye gelmiyorsun lan?
Aşığam midyatlıya, ölürem ayrılamam. Düştüm kara sevdaya, bülbül konmuş çalıya. Aşığam midyatlıya.
Cüce kalırım, sana aşkım devdir. Sırf sen seviyorsun diye ben kendimi sevdim. Birlikte dik duralım, dünya boyun eğsin. Bırak güzel gözlerini gözlerime değsin.
Beni paramparça etsen de yine bir dua düştü dilime. Ben seni, beni sevdirene emanet ettim. Çok sevdim be.